Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün dersten çıktım ve havanın böyle çok güzel bir hava, aslında soğuk ama güzel bir hava olduğunu düşündüm. Bakalım şöyle bir. Evet, telefonum uçmadan geri içeri gireyim. Şimdi hazırlandım ve dışarı çıkacağım. Böyle bir belki sıcak çikolata alırım. Kahve sevmem çünkü. Sonra da böyle bir yürüyüş. Hatta dizi indirdim. Belki dışarıda bir dizi falan izlerim. Böyle kendi kendime bir vakit geçirme gibi bir vlog çekeceğim. Sessiz bir vlog gibi de düşünebiliriz. Kendi kendime vakit geçirmeyi İstanbul'da öğrendim ve gerçekten size de tavsiye ediyorum. Kendi başınıza alışverişe gidin, kendi başınıza gidin yemek yiyin, kendi başınıza yapabileceğiniz ne varsa yapın. Yani gerçekten insana iyi geldiğini ben düşünüyorum. Hadi gidelim daha fazla oyalanmadan. Bir daha bakayım. Kara bulutlar var. Hava kara bulutlu, yine yağmur yağıyor. Öyle bir şarkım vardı. Bakın, bakın, bakın. Erciyes'in üzerinde kara bulutlar var. Şuradan gidip bir sıcak çikolata alırız. Şöyle bir yürüyüş yaparız, geliriz. Eğer çok soğuk olursa zaten gelirim ama gelirsem ne paylaşabilirim ki? Hadi gidelim. Biliyorsunuz AVM'lere artık HES koduyla giriliyor. Bu da böyle bir bilgi vlogum için. Siz de biliyorsunuz bunu zaten. Şimdi AVM'den direkt çıktım ve park var bir tane, oraya gidiyorum. Nasıl gideceğim? Durun. Şöyle gideceğim. Heh. Bu parkı da aslında biliyorsunuz, Boncuğun anısına mama getirdiğim bir videoydu burası. Park burası. Burayı biliyorsunuz. Burası yenileniyor şu an. Göstereyim mi? Şuna bakın, çocuk parkı falan değişiyor. Yürüyüş alanları falan da değişmiş. Açık anlamda aklımı kaybettim galiba. Bu parkın yenilendiğini biliyorum ve uzun zamandır kapalıydı. Yeni yürüyüş yeri açıldı. Bank yok, bir şey yok. Ben burada nerede oturacağım?
Yine ne çektiğimi bilmediğim bir vlogla eve dönüyorum. Maskem düşüyor sürekli. Eve dönüyorum. Aslında film izleyeceğim falan demiştim size. Dizi, pardon, dizi. İndirdim aslında. Ama burada oturacak hiçbir yer olmadığını unutmuşum. Hani videonun başlığına ne yazabilirim hiçbir fikrim yok. Kahve sevmeyenler Starbucks'ta ne içebilirler? Sıcak çikolatadan başka ben hiçbir şey içemiyorum. Ne yapacağımı bilmediğim yine bir vlogta ilerliyoruz. Bir daha söyleyecektim ama unuttum, gerçekten şu an unuttum. Hani film, diziyi izlesem bile şu an hani vlogta göstermek için dizi izlemeyeceğim tabii ki ama hani o anı da paylaşmak sonuçta bir buraya bunun amacıyla geldim. Ama telefondan izleyeceğim ve yanımda telefonda beni, yani telefonda izlerken video çekebileceğim kameram evde unuttum. O yüzden polis geliyor. Bu arada o kurabiyeyi de dün annemle yapmıştık. Onun da videosunu şuraya mı eklesem? Instagram'a atacaktım aslında ama saçım da birbirine karıştı. Annem bana marketten bir şeyler almam gerektiğini söylemişti. Onları alayım bari. Şurası da benim ilkokulum arkadaşlar. <laughs> Bu da gereksiz bir ayrıntı. Marketten çıktım, yağmur yağıyor. Havada yürüyüş. Başlık düşünelim hadi bu kısa vloga. Yağmurlu havada yürüyüş. Kurabiye yapımı. Noel kurabiyeleri. Noel kurabiyelere ve market alışverişe. Kahve içmeyenler Starbucks'ta ne içebilir? <laughs> Sizce hangisi? Burnum açılıyor gene. Ben geldim, şuna bakın, direkt yağmur başladı marketten çıkmaya. Ay, saçım çok kötü oldu. Neyse bakalım şimdi çıkarken ve geldiğimdeki. Bakalım. Evet, bir fark yok ama yağmur yağıyor işte. O yüzden yani bilmiyorum nasıl bir şey oldu, ne çektim ben de bilmiyorum ama umarım videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve beni Instagram hesabımdan takip etmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Yarın yeni bir videoyla görüşmek üzere.